Bitlo kripto para platformu sunar.
Yarın yirmi dokuz Ekim. Muhtemelen yarın da bir içerik üreteceğim. Orada da detaylarıyla değinirim ama yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı bizi aslında bugün gördüğümüz o bütün karmaşık, kimilerinin bataklık diye tabir ettiği Orta Doğu'dan ayıran, gericilikten ayıran, geri kalmışlıktan ayıran ve muhasır medeniyetler yolunda önemli bir adım atmamızı sağlayan bir yapıdır Cumhuriyet. Cumhuriyet, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve silah arkadaşlarının bu ülke topraklarında kan dökmüş, toprakları kanlarıyla sulamış her bir vatanperverin emeğiyle kurulmuş. Biz bugün Cumhuriyet'in değerini bir kez daha anlıyoruz. Orta Doğu'da kan gövdeyi götürürken bizim burada her vadireye rağmen, her olumsuzluğa rağmen dimdik ayakta kalabilmemizi sağlayan şeydir Cumhuriyet. O yüzden Cumhuriyet'in değerini, kıymetini bilmemiz, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün koyduğu ilkeleri, önümüze koyduğu ilkeleri iyi anlamamız ve bize çizdiği yolda ilerlememiz gerekiyor. Bu yüzden yarın alelade bir gün değil, yarın yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı, Cumhuriyetimizin ilan edildiği gün, hepimizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Ya ben bu adamı sevmeye başladım ya. Ya var ya, bir siyasiyi de sevmek gerçekten benim artık ödümü koparıyor ama Alparslan Bayraktar güzel işler yapıyor. Öncelikle güneş enerji santrali ile ilgili bir haber geldi. Bugün zaten enerji teknolojileri pozitifte, olumluydu. Bundaki en büyük sebep tabii ki de, hatta tek sebep buydu. bin iki yüz megawattlık rüzgar enerji santrali ihalesini ilan etmiş olduk. sekiz yüz megawattlık G E S ihalesini de haftaya açıklayacağız. iki bin otuz beş dahil olmak üzere her yıl en az iki bin megawattlık Y K ihalesi yapmak istiyoruz. Bu kapasiteleri hızlı bir şekilde devreye alacağız. Böylece iki bin otuz beşte rüzgar ve güneşte yüz yirmi bin megawattlık kurulu güce ulaşacağız. Bu çok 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 kritik bir konu. Hem enerjide dışa bağımlılığı azaltmak hem de enerjide tek bir merkezden değil de tüm ülkeye yayılan bir enerjiyi kapsamak çok önemli. Bakın burada güneş enerji santrali, işte rüzgar enerji santrali, bunlar evet yeşil enerji, evet sıfır karbon projesine de katkı sağlıyor ama bakın en önemli olay ne biliyor musunuz? Eğer ülkenizin, ben bunu hep söylerim. Mesela Türkiye'de bütün enerjiyi on tane nükleer santralden sağlayalım. Yarın bir gün bir şey olduğunda, ki bugünlerde olma ihtimali çok yüksek, düşman gelip o santralleri vurursa siz enerjisiz kalırsınız. Ama düşünün, fabrika var. Fabrikanın çatısında güneş enerjisi var. Bahçesinde güneş enerjisi var. Yan arazisinde güneş enerjisi var. Enerjisini oradan karşılıyor. An- Antalya'daki fabrika böyle. Ulan Trabzon'daki fabrika kendi enerjisini kendi karşılıyor. Ankara'daki fabrika kendi enerjisini kendi karşılıyor. Yani düşmanın bütün fabrikaları ve onların enerji kaynaklarını teker teker vurması lazım. Ve düşünün, bir alanda bir santralin bu şekilde, e, düşürülmesi Bizi hiçbir şekilde etkilemez bu, bu sayede. Ayrıca hem yeşil enerji, dışa bağımlılığı azaltıyoruz. Kendi enerjimizi üretiyoruz. Fabrikalar ve bütün diğer kurumlar kendi enerjisini kendi üreterek enerjiden tasarruf da ediyor. Yani kar marjları da artıyor. Yani inanılmaz bir mükemmel bir proje bu. YEKA projeleri. Hayata geçirilmesi çok önemli. Güneş enerjisi, rüzgar enerjisi ve benzeri yenilenebilir enerjiler çok önemli. Gelecek burada. Ben kendimi yırtıyorum ama kısa vadede bakıyor insanlar. Ne oldu lan? Smart güneş diyordun, enerji teknoloji diyordun, Astor diyordun. Şimdi kardeşim boşu kesin. Bu alan iki bin otuz beşe kadar Türkiye'de en önemli gelişme kaydedecek alanlardan bir tanesi ve bu alanda işlem yapan şirketler ki alın size göstereyim. Bakın neler yükseldi bugün. Europower, Gesan, C V Enerji, Alfa Solar, Geoteknoloji, Astor. Bunlar niye yükseldi sizce? Smart Güneş bunlar niye yükseldi sizce? İşte bu yüzden yükseldi. Ayrıca rüzgar enerjisi tarafında ise bin iki yüz megawatt kapasite için beş ayrı ihale düzenlenecek. Resmi gazetede yayınlanan duyuruya göre her yarışmada başlangıç tavan fiyatı kilowatt saat başına beş buçuk dolar, taban fiyatı ise üç buçuk dolar olarak belirlendi diyoruz ve bu çalışmalarda emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Şimdi Türkiye'de B Y D'den sonra Chery'de yatırım yapabiliyorsunuz. Samsun'da kurulması planlanan yeni organize sanayi bölgesinde Chery için özel bir alan tahsisi hedefleniyor. Samsun'un Tekkeköy ilçesinde üç yüz on sekiz hektarlık bir alanda kurulması planlanan ikinci O S B'de birçok firmanın üretim yapabileceği alanlar oluşturulacak. Çinli otomotiv devi Chery için burada geniş bir alan tahsisi yapılacağı belirtildi. Lakin B Y D'nin ardından Chery için de Türkiye'de özel bir yasal düzenleme yapılması bekleniyor. Organize sanayi bölgesinin kıyı şeridinde yer alması nedeniyle kıyı kanununda bir değişiklik <laughs> gerekiyor. Yani işimize geldiği zaman kanunlarda değişiklik yaparız ya, problem yok yani. Yapılıyor kanunlarda değişiklik. Kanunlarda değişiklik yapıp müebbet hapis almış insanlar da hapisten çıkartılabiliyor. Türkiye burası, sıkıntı yok. Ha, bu arada bu bunda pozitifim yani. Bunda negatif bir şey yok. Tabii ki de doğayı işte vesaire bazı şeyleri katletmeyeceksiniz sırf yatırım uğruna veya görüntüyü bozmayacaksınız sırf yatırım uğruna, tamam olabilir, sıkıntı yok. Kira sözleşmeleri çok önemli bir gelişme. Bakın e, gayrimenkul yatırımı gerçekten gitgide cazibesini kaybediyor. Neden gayrimenkul yatırımının cazibesini kaybettiğinden bahsedeyim. Bir kere zaten emlak fiyatları, ev fiyatları tamam biliyorum alışılagelmiş bir şekilde yükselmiyor. Yani bakın iki bin yirmideki o e, N A S ekonomisinden kaynaklı hisse senetleri de uçtu. Emlak da uçtu, arsa da uçtu, her şey uçtu. Lakin emlak tarafı gerçekten büyük sıkıntılı. Dün Twitter'da bir yazı okudum. Yani kiracı oturuyor, çıkmıyor, çıkartamıyorsun, dava uzun sürüyor, o oluyor, bu oluyor, rezil ediyor. Bak kötü bir kiracıya denk gelirsen bittin. Bittin kötü, kötü, kötü bir kiracıya denk gelirsen. Üstüne bir de akıllı ev sahipleri vardı. Ee, ne yapıyorlardı? Kirayı veriyorlardı, vergi ödemiyorlardı. Şimdi onda da değişikliğe gidiliyor. Kira sözleşmesi işlemleri Vatandaşların kira sözleşmelerini dijital ortamda hızlı ve güvenli bir şekilde yapmalarını sağlamak amacıyla E-Devlet üzerinden yapılacak. Bu hizmet ile taşınmaz sahibi olan gerçek kişi E-Devlet üzerinden sözleşme hazırlayacak ve kiracı da bu sözleşmeyi yine E-Devlet üzerinden onaylayacak ve sözleşme başlamış olacak. Ha tabii ki böylece işte sen söz-, sözleşme sıkıntıları vesaire bunlar çözülür ama vergisini de ödeyeceksiniz. Bir. İki, bu vergiler zamanı geldiğinde arttırılabilir. Üç, artık ev fiyatları arttı ve zaten faiz yüksek olduğu için ev artık konut o kadar popüler bir yatırım aracı değil. Dört, yarın bir gün faiz düşmeye başladığında yüzde elliden yüzde beşe düşmeyecek. Kademe kademe azaltılacak. Yani öyle ev fiyatları veya ev yatırımı, emlak yatırımı eskisi kadar cazip yatırımlar olmayabilir önümüzdeki dönemlerde, bunu da söylemiş olalım. Japonya'da erken seçime gidildi. Erken seçimden sonra Liberal Demokrat Parti sandık açılışlarına göre on beş yıl sonra en büyük seçim yenilgisini almış olabilir. Hatta tek başına meclisi kurma yetkisine bile elde edebilecek olan iki yüz otuz üç sandalyenin altına düşebilir. Henüz birkaç hafta önce başbakan olan da Shigeru Shiba, Ay Shiba, Ay Shiba, Shiba, Shiba coin lan bu. İstifası kesin gözüyle bakılıyor. İstifa eder. Orası Japonya. Hatta harakiri yapar. Kendini bile öldürür adam. Bir tek koltuk sevdası bizde kardeşim. Japonya'da adam seçimi kaybettiği zaman hadi nanay. Bay bay. Devam edelim. Japonya tarafında da böyle bir gelişme vardı. Şimdi Borsa İstanbul teknik olarak son zamanlarda, son zamanlarda dediğimde yedi Ekim'den bu yana gelen bir alanı var. Yükselen böyle açılan bir kaması var böyle. Ne, ne, ne derseniz deyin artık yani. Şu harekete bakıyorsunuz, yukarıdan gelen üç tane düşeni var. Aşağıda da bir destek bölgesi var. Şimdi bu üç düşenin olduğu, üç tane temaslı olan düşene tekrardan geliyoruz. Bu muhtemelen çarşamba günü gerçekleşecek. Bugün de yüzde sıfır nokta kırk ikilik bir yükselişle bu noktaya yaklaştık. Bu noktanın kırılımı, bu noktanın üzerine geçilmesi demek zaten ilk böyle yükseliş ifa işaretleri olur. Daha sonra yukarıdan gelen şu düşeni de zaten hani bu Temmuz ayından başlayan düşenin de temas edilmesi ve onun da kırılmasıyla beraber Borsa İstanbul'a dönüş diyebiliriz. Borsa İstanbul yavaş yavaş dipleri, dipleri kovalıyor, yani dip fiyatlara yaklaşıyor gibi görünüyor. Bunun haricinde dünyaya baktığımız zaman İran'a İsrail'in saldırısı tırt çıktığı için petrol düşüyor, yetmiş bir dolara düştü. Petrol fiyatları, V I X korku endeksinden de düşüş var. yirminin altına geriledi, on dokuzlara geriledi. Bu gayet iyi bir şey. Onun haricinde İngiltere borsası hafif pozitif. Çin borsası yüzde bir yetmiş dokuz pozitif. Alman borsası pozitif. İsrail borsası eksi sıfır otuz. Amerika piyasaları açılacak, göreceğiz saat dörtten sonra. Gümüş ve altın tarafında hafif geri çekilmeler var. Özellikle gümüş tarafında bakın. Fiyat hareketi tekrardan otuz iki buçuklara, otuz iki elli dokuz, otuz iki dolar elli dokuz sentlere falan geri çekilirse bence cillop gibi bir alım bölgesi olur. Gümüşten ve altından bir süredir bahsediyorum. Özellikle gümüş tarafı altından da daha pozitif ayrışabilecek seviye sebeplere sahip. Özellikle sanayide kullanımı, sanayi talebi gümüşü oldukça cazip hale getiriyor. Aynı şekilde altın tarafında da özellikle kırılımlar ardı ardına geliyor. iki bin altı yüz yetmiş üç yetmiş iki doların kırılmasıyla beraber yukarı doğru hareketi vardı. iki bin yedi yüz doksan bir seviyesine muhtemelen gelecek, orada bir direnç görüp geri çekilebilir. Şu anda böyle bir çok sert gittiği için bir hafif böyle bir e, yatay hareketi sardı ve gümüş ve altının Gümüş ve altını alabileceğiniz güzel bir yerden bahsedeceğim. Önce Bitcoin'den de bahsedeyim, sonra oraya geleceğim. Bitcoin tarafı e, uzun süredir gelen, Şubat ayından gelen düşenini kırmıştı. Sizlere anlatıyordum. Şu an dört saatlik vadede gösteriyorum TradingView açılırsa. Bakın şu uzun süreden beri gelen temasların oldu. Ara sıra işte kırılımlar vesaire tuzaklar olabilir. Onlar problem değil ama burası artık kırıldı çok net bir şekilde. Ve retestini de yaptı. Bir süredir bahsediyorum. Retest yaptıktan sonra gelen düşeni de, ki bakın şurada göstereyim sizlere, en üstte olarak altmış dokuz bin dört yüz altmışı gören düşeni de, iki temas düşeni de bugün itibariyle kırıyor gibi görünüyor dört saatlik vadede baktığımız zaman. Üstüne bir de burası retest'in ardından bir de ikili dip hareketi olacakmış gibi bir hareket söz konusu. Yani fiyat altmış dokuz bin dört yüz altmışa giderse burası bir ikili dip formasyonu meydana gelir burada ve yukarı doğru gitmeye devam eder. beş Kasım'da Amerikan seçimleri var. Trump'ın kazanma ihtimali yüksek çünkü hem Polymarket'te, yani hem iddialarda, bahislerde hem de artık anketlerde Trump önde götürüyor ve Trump'ın seçilmesiyle beraber ha belki ilk aşamada haberi sat olabilir. İşte Trump geldi, işte olay gerçekleşti gibi düşünülebilir ama ben orta ve uzun vadede Bitcoin'in artık burada tekrardan yükselişe geçebileceği ihtimali üzerine duruyorum. Bu teknik en azından bize bu şekilde gösteriyor ve konjonktür de bu şekilde gösteriyor. Peki Furkan, ben gümüşü, ben altını, ben Bitcoin'i nereden alabilirim güvenli bir şekilde? Bitcoin'i, kripto paraları, ayrıca altın ve gümüşü tokenize edilmiş şekilde ama fiziksel karşılıklarında saklanacağı şekilde Bitlo üzerinden alabilirsiniz. Bitlo yerli bir aracı kurum. Bunu gerçekten evet sponsorluk olarak anlatıyorum ama gerçekten kullanışlı olduğundan da ve gerçekten de yerli bir aracı kurum ve işte S P K artık e, denetimde olacak, bu aracı kurumlar kaydı olacak, birçok düzenlemeler geldi ve benzeri, bu düzenlemelere de kendileri ayak uyduruyorlar. E, bu açıdan da buradan alım satımlarınızı yapabilirsiniz ki Bitlo sadece bunu sağlayan bir platformda değil, sizlere ilk üye olanlara iki bin beş yüz lira tanımlıyorlar. Bir hafta boyunca işlem yapıyorsunuz. iki bin beş yüz liradan kazandığınız kazançlarınız sizin. Kaybederseniz onu Bitlo düşünsün kardeşim. Ha, iki bin beş yüz lirayı bir hafta sonra geri alıyorlar bu arada. iki bin beş yüz lirayı direkt hediye, hediye ediyorlar gibi düşünenler olmuş. Abi kimse kimseye bu devirde öyle bir şey yapmaz tabii ki ama bu bile mükemmel bir e, hoş geldin hediyesi. Onun haricinde bakın ne, neden bahsediyorum. Şimdi Bitlo'nun ana sayfasına geldim. Bitlo'nun ana sayfasında burada zaten kolaylaştırılmış böyle gösteriyor. Kur, fund tokenlar, sepet, A I, data, R W A, Metaverse zaten sizin için ayırmışlar bunları. Buradan mesela metal tarafına geldiğiniz zaman bak gram gümüş, ons gümüşü görüyoruz, ons altını görüyoruz vesaire, gram altını görüyoruz. Buradan bunlarla ilgili işlemler yapabilirsiniz. Bak mesela gram altın üç bin elli bir T L diyor. İşte buradan işlemler yapabiliyorsunuz, alım satımlar yapabiliyorsunuz vesaire. Buradan hem gümüşünüzü, altınınızı alabilirsiniz hem de e, kripto varlıklarla işlem yapabiliyorsunuz. Ayrıca Fenerbahçe token da listelendi ve Bitlo tarafında onun da yatırımlarını yapabilirsiniz. Bu açıdan gerçekten hem sponsorlar hem hakikaten bunu sponsor oldukları için hem de gerçekten Kullanı, kullanılı, çok kullanışlı bir arayüzü olduğu için bu işte burada biraz önce gösterdiğim şekliyle ve çok fazla yüz sekseni aşkın varlıkta işlem yapabileceğiniz için de Bitlo'yu sizlere gönül rahatlığıyla ve içime sine sine anlatıyorum. Onu da belirtmiş olayım. Onun haricinde genel piyasalara değindik. Dolarda otuz dört otuz direnci devam ediyor. O tarafta tabii ki ekonomi yönetimi her ne kadar inkar etse de tutmaya devam ediyor. Neler yükseldi? Egen yükseldi. Egen'le ilgili geçtiğimiz hafta kapanıştan sonra bir şirket kurulum haberi vardı. O mu etkili oldu emin değilim. Europower, Kontrol, Konya Çimento, yani enerji teknolojilerinin komple ne sebep olduğunu biliyorsunuz. Vakıflar Bankası, Alfa Solar, Altınay, Yeoteknoloji, savunma sanayi tarafında da hareketlilikler var. Onun haricinde düşenler Arçelik. Bilançosu çok kötü geldi Arçelik'in. beş milyar T L zarar açıkladı. Hem karlılıklarında düşüş var hem de e, yüksek faiz sebebiyle finansal giderleri çok arttı. Anadolu Sigorta, Anadolu Efes, Anadolu Grubu ne oluyor lan? Anadolu Sigorta, Anadolu Efes, Anadolu Grup Holding. Tezgah lan bu. Anadolu'da bir şeyler mi olacak? Coca-Cola, Fortoto, Medical Park, Garanti, Aselsan. Bunlar da aşağıdaydı. Geri çekilme yapan hisse senetleri arasındaydı. Aracı kurumlarda bugün ya BOFA dedi ki ben yarım gün için niye robot çalıştırayım kardeşim dedi. Çok bir işlem olmadı ama İş, Bank of America, Tacirler, H S B C, Buz Yatırım pozitif taraftalar. Negatife baktığımız zaman Q N B Finans Bank, Yapı Kredi, Ak, Meksa. Şimdi bu tarafa bizim şey gelmiş mi? Bir ona bakalım. yirmi sekiz ile ilgili e, veriler gelmiş mi? yirmi sekiz ile ilgili veriler gelmemiş ama şunu söyleyebiliriz ki hala kontratları e, aralık vadeye taşıyor şu anda. İş ve H, şey, e, Bank of America o tarafta pozitif bir nokta çok fazla yok. Onun haricinde fonlara para giriş çıkışına baktığımız zaman bugün özelinde çok ciddi bir fonlarda para piyasası fonlarında çıkış yok. Sadece bir fonda çıkış var. İş portföy ikinci para piyasası fonunda çıkış var. O da muhtemelen tek bir e, paralı zenginin çıkışı olabilir. Onun haricinde kıymetli madenlerde ki burası komple altın fonu. Kıymetli madenlerde para girişi olduğunu görüyoruz hala. Para çıkışı zaten beş tane sadece fonda var. Bir tanesi sadece bir milyonun üzerinde üç milyon ama para girişine baktığımız zaman üç yüz iki milyon, elli yedi milyon, yirmi üç milyon, yirmi iki milyon gibi para girişleri görüyoruz. Hisse senedi tarafında para girişlerine baktığımız zaman da yine yabancı hisse senedi fonlarına para girişi var. Ee, burada bir tane T L fonda para girişi var. Yine üçüncü hisse A F A yabancı hisse senedi Ak, Ak portföyün. Yani ilk üç para girişi olan, yani en fazla para girişi olan, yani adam akıllı para girişi olan fondan da ikisi yabancı hisse senedi fonu. Onun haricinde genel ekseriyetle yine satıcılı bir e, fon dağılımı olduğunu görüyoruz. Geri alım programına baktığımız zaman ise burada yirmi sekizinde geri alım yapanları Lokman Hekim, e, Gedik ve Frigo'yu görüyoruz. G Y O'ları zaten çok fazla bahsetmiyorum. Çok fazla takipte değil, beğenmiyorum da diyorum. Yani birkaç G Y O hariç, işte emlak konut falan hariç çok fazla beğenmiyorum diyorum. Ve bu tarafı tamamlayıp birkaç haberimiz var, onlara geçelim. Savunmalar tarafında hareketlilik var demiştim. Altınay Savunma ile başlayalım. Altınay Savunma'nın bağlı ortaklığı Dasal Havacılık Teknolojilerinin Aselsan'a ait olan ve sermayenin yüzde kırk dokuzunu temsil eden, yani yüzde elli bir Altınay olarak yüzde kırk dokuzu Aselsan olarak kurulmuş ki savunma sanayi gibi sektörlerde böyle ortaklıklar görülebilir. Ama yüzde kırk dokuzunu Aselsan'dan almış Altınay Savunma ve yüzde yüzüne sahip olmaya başlamış. Onur Yüksek Teknoloji'de Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait komuta kontrol unsurlarının muharebe altyapısının sayısallaştırılmasına yönelik olarak Savunma Sanayi Başkanlığı ile yeni bir projenin sözleşme görüşmelerine başladığını bildiriyor. Tüpraş İstanbul Havalimanı için beş yıl süreyle bir nokta sekiz milyon ton jet yakıt satışına hak kazanmış. Bu kapsamda bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinden itibaren satışlara başlayacağını bildirmiş diyorum ve kapanışa geçiyorum. Ulan keşke her gün böyle yarım gün olsa. Videoyu böyle ikide üçte çekerim, sonra kapatırım. Bir de gün yarım gün olduğu için fazla haber de gelmez. Allah iyi olur. İş yükümüz fazla ya ama ne yapalım, yaşımız genç, yirmi altı yaşındayız, koşturacağız. Siz yine de videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, katıla katılmayı unutmayın. Ayrıca Bitlo üzerinden gümüşünüzü, altınınızı, kripto paralarınızı almayı da ihmal etmeyin. iki bin beş yüz lirayı kullanmayı sakın unutmayın. E, boşa gitmesin ya, adamlar veriyor oğlum, açın kullanın işte. Onun haricinde Fenerbahçe token'da <laughs> alırsanız alın artık ama Fenerbahçe bu oyunuyla token alınır mı bilmiyorum diyorum. Ve hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoş. Akşam mı? Aynen, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.
Bitlo kripto para platformu sundu.